Koronavirüs sessizliğindeki Türkiye'de döviz aldı başını gidiyor. Dolar 7 lirayı geçti. Euro da Türk lirası karşısında 7 lira 72 kuruş seviyesine çıkarken sterlin 8 lira 81 kuruşa yükseldi. Altın fiyatlarında da yükseliş sürüyor. Haber yayını hazırlandığı sırada gram altın 381 liradan, çeyrek altında 623 liradan işlem görüyordu. Türk lirasındaki erime hızlanırken gözler enflasyon rakamlarında. TÜİK'in pazartesi günü açıklayacağı rakamlar merakla beklenirken İstanbul Ticaret Odası 2020 Nisan ayı enflasyon rakamlarını duyurdu. Buna göre 2020 Nisan ayında İstanbul'da perakende fiyat hareketlerinin göstergesi olan İstanbul Ücretliler Geçinme İndeksi bir önceki aya göre %1.04, toptan fiyat hareketlerini yansıtan toptan eşya fiyatları indeksi ise %0.83 oranında arttı. 2019 Nisan ayına göre 2020 Nisan ayında yaşanan fiyat değişimlerini gösteren bir önceki yılın aynı ayına göre değişim oranı İstanbul Ticaret Odası'nın 1995 bazlı ücretliler geçinme indeksinde %10.53, toptan eşya fiyatları indeksinde ise %8.09 olarak gerçekleşti.